Biz Göktürk alfabesini tam olarak ne zaman bıraktık?
Hı hı.
Mesela Uygurlarda da ırk bitik var, Göktürkçe damgalarla yazılmış.
Hı hı. Hı. Evet.
Göktürkçeyi biz hani orada keskin bir bitti yok. Bu süreci biz anlatır mısınız biraz?
Hı hı. Olur, tamam. Şimdi bildiğimiz kadarıyla hani okuyabildiğimiz metinler 8. yüzyılda başlıyor. En yoğunlukla bu yazı sisteminin kullanıldığı dönem 8. 9. yüzyıllar. Öncesinde de muhtemelen vardı. Tabii elimize şey ulaşmamış. Harflerin tek tek, yani harfleri oluşturan damgalar mesela Hun döneminde bazı çanak çömleklerde bulunuyor. Yahut işte bazı tarihi belli olmayan kısa kısa yazıtlar var. Yahut işte esik yazıtları gibi hala tartışılmakta olan, ne olduğunu tam bilemediğimiz bazı metinler de var. Fakat yani 2. Göktürk Kağanı döneminden itibarenki yazıtlar hem boyut olarak uzun hem de rahat bir şekilde okunabiliyor. Bunlar 8. yüzyıl. Uygur Kağanı'nda da kullanılıyor. Uygur Kağanı'nın sonlarına doğru biz ilk kez şeyi görmeye başlıyoruz. Moğolistan'da tabii Uygur Kağanı Soğut alfabesiyle Türkçe yazılmaya başlandığını görüyoruz. Bu da şimdi 1970'li yıllarda falan bulundu. Kısa bir yazıt böyle Ulangom diye bir yerde bulunmuş Moğolistan'da. Orada ilk karşımıza çıkıyor. Bu tabii bir günde bıraktıkları bir durum yok şeyi. Yani bu Runik yazı yahut Göktürk yazısı yahut Orhun ya da eski Türk ne dersek diyelim ona. Bu yazı bir günde bırakılıp hemen Uygur'a geçilmemiş. Bunu nereden anlıyoruz? Daha henüz Ötüken bölgesindeki Uygurlar Soğut kullanmaya başlıyorlar. Fakat aynı zamanda eski yazıyı da kullanmaya devam ettiriyorlar. Sonra Doğu Türkistan'a göçtükten sonra 840 yılından sonraki süreçte dediğin gibi mesela Irk Bitik gibi bazı şeyler var. İşte Gansu bölgesinde yahut Doğu Türkistan'da yazılmış. Irk Bitik'in yanında başka belgeler de var. Bunların hepsini de bu arada yayınladılar. Hatta şu anda yanımda olması lazım. Bir saniye. Evet, şu kitapta da bir çalışma için evime getirmiştim de kağıda yazılı runik şeyler. Bu da izleyicilerimiz merak edenler bakabilirler. Yani kağıda yazılmış ve runik harfli metinler kullanılmaya devam ediyor. Ama 9. yüzyılın ikinci yarısından itibaren artık Soğut yazısının daha baskın bir hale gelmeye başladığını görmekteyiz. Giderek azalmış. Yani şimdi bu tabii kağıda yazılı runik belgelerin tam tarihini bilmiyoruz. Üzerinde çünkü tarih yok bunların. Yani belki karbon 14 testi falan yapılırsa mürekkebinden veya kağıdından falan bir şeyler çıkabilir. Bu tarihlendirmeler, bu testler sanırım yapılmamış bu belgeler üzerine. Bunlar tabii bu arada şeydeler. İngiltere'de, Fransa'da falan bunlar çoğunluğu saklanıyor. Biraz Rusya, biraz da Japonya'da. Belki bize biraz bir fikir verebilir. Hani ne zamanlar kullanılmaya devam edilmiş. Yani muhtemelen 800'ler, 900'ler diyebiliriz. 900'lerden sonra ama pek karşımıza çıkmıyor Türkistan sahasında.
Fakat 13. yüzyıla kadar biz bu yazının kullanılmaya devam ettiğini biliyoruz. Bunu da nereden biliyoruz? Macaristan'da çıkan Kıpçaklara ait bazı mezarlardan. Bu Hüseyin Namık Orkun'un Eski Türk Yazıtları diye çok eski bir çalışması var. 1930'lu yıllarda hazırladı. Orada da bunlar var, yani isteyenler bakabilirler. PDF'de falan mevcut şeyde, internetten bulunabiliyor. Bu şimdi 1230'larda Moğollar Kıpçaklara saldırdıklarında bu Kıpçaklar tabii Karadeniz'in kuzeyinde ağırlıklı olarak yaşıyorlar. Bir kısmı Moğolların önünden Macaristan'a kaçıyorlar ve Macar kralına sığınıyorlar 4. Bela'ya. Bela da onları kendi ülkesinin ortalarında bir yerlere yerleştiriyor. Bunlar hala da yaşıyorlar orada. Yani artık Macarca konuşuyorlar ama Kuman Kıpçak asıllı olduklarının da bilincindeler. Bunlar tabii Hristiyanlaştırılıyorlar da aynı zamanda, fakat eski inançlarında, uygulamalarında, kültüründe de devam ettiriyorlar uzun süre boyunca ve ölülerine Hristiyan olmalarına rağmen eşyalarını gömmeye devam etmişler. İşte 1240'lardan, o civarlardan kalma. Tabii dolayısıyla üzerinde runik harflerin olduğu bazı yüzükler, çanak çömlekler falan da bu ölülerle beraber gömülmüş. Bunlar sonra Macaristan'da işte arkeolojik kazılarda falan bulundu. Tarihlerde 1240'lı 50'li yıllar falan. Yani biz en azından bu yazının 13. yüzyıla kadar biliyoruz. Fakat sonrasına ait bir şey, yani kesin bir şey yok. Bazı iddialara göre 17. yüzyıla kadar falan Güney Sibirya'da kullanılmış olabilir deniyor. Bu Yenisey Kırgızları, Hakaslar arasında ama çok kesin değil. Yani böyle bazı yazıya benzeyen damgaların olduğu nesneler falan çıkıyor ama böyle şimdi onun yazı olduğundan emin olmamız için hani daha mantıklı cümle şeklinde okuyabilmemiz lazım falan. O yüzden hani ihtiyatlı yaklaşmak lazım bu tip iddialara. Ama yani şu andaki bilgilerimize göre 8. 13. yüzyıllar arası diyebiliriz. Türkistan'da ama yani muhtemelen daha erken bir tarihte bırakılmıştır diyebiliriz. Oğuzlar'da falan yok mesela hiç. İlginç bir şekilde. Yani zaten biraz önce de demiştim. Anadolu'da zaten Anadolu Türkçesinin yazı dili gelmeye başlaması 1250'lerde başlıyor. İşte bizim ikinci. Beylikler dönemi, Anadolu Selçukluların son dönemlerinde falan. Onun öncesinde Anadolu Türkçesi kesinlikle bir yazı dili değil. Yani hiç yok. Türkistan'da yaşarken bu Oğuz Yabgu Devleti'ne ait de bildiğim kadarıyla hiç henüz yazılı bir şey çıkmadı. Yani ne runik olsun ne Soğut yazılı falan herhangi bir şey çıkmadı. Ha bir de 13. yüzyıla ait bir örnek daha var runik harfle diyebileceğimiz Manisa'da Ulu Camii, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış da hatırlıyor olabilirim. Saruhanoğullarından kalma bir caminin minberinde çok kısa olmak üzere 3 harften oluşan bir yazıt bulundu. Saruhanoğulları'nda kuranlar zaten Kanglı muhtemelen asıl Harezm şahlara tabi Bir bey ve onun yani ahfadı diyelim, onun çevresi kurmuşlar. Onlar Türkistan'dan geldikleri için muhtemelen belki o yazıyı getirmiş olabilirler. İşte bu Mersin taraflarında falan bir iki böyle kısa yazıt olduğu iddiaları var. Doğu Anadolu'da, Orta Anadolu'da falan ama onlar tabii çok yeni buluntular. Üzerlerinde de yani kesin bir şey henüz yok diyebilirim ama yani 13. yüzyıldan ötesine gitmiyor muhtemelen.
Hocam Anadolu'daki runik harflerle ilgili Ankara'da mesela hani mimarinin değil de doğanın ortasında taşlarda bir yazı var, biliyorsunuzdur.
Evet.
Şimdi orada ben ona baktım. Kendim nacizane Göktürkçe bildiğim kadarıyla, damgaları bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Orada şu var. Hani Göktürkçe şöyle gelişiyor ya, bizim bildiğimiz 38 harfli modern Göktürkçe. Kaya resimlerinden başlayarak işte ekin var. Daha sonra fazlalıkları atılıyor. Ek kısmı kalıyor. İnce K harfi oluyor.
Hı hı.
Bildiğimiz Orhun abidelerinde bu şekilde. O Ankara'daki yazıtlarda bunların ilk halleri var gibi sanki. Yani burada şunu mu aramamız gerekiyor? Daha Anadolu'da o alfabeyi kullanan arkaik bir toplum aramamızı gerektirir mi bu?
Yok, hiç sanmıyorum. Bir kere bizim runik yazının kökenleri kesin değil. Yani o damgalardan, kaya resimlerinden geliştirildiği görüşü sadece görüşlerden bir tanesi. Çok sayıda farklı görüş var. Erhan Aydın Hoca'nın kitaplarında da bu işte, yanımda şu anda değil de bu işte Orhun yazıtları, Uygur yazıtları kitaplarında da girişlerinde zaten ya diğer yeni çıkan kitaplarında da var. Anlatıyor bu konuyla ilgili. Yani 10-15 tane farklı görüş var. Daha hatta yeni yeni de bazı görüşler de ortaya atılıyor. Bir de şunu söyleyelim, bu mesela 13. yüzyıldan kalma Kıpçaklara ait yazıtlarda bile harflerin bazen daha eski biçimde olduğunu görebiliyoruz. Yani bunlar bizim Göktürk yazıtlarından daha geç tarihli, hatta aralarında bayağı bir yüzyıl fark var ama harflerde yani daha arkaik diyebileceğimiz ya da daha standart dışı şeyler olmuş. O yüzden Anadolu'da da benzer bir durum vardır diyebiliriz. Yani onların Orhun'dan daha eski olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca o Güldü'deki yazıtlar üzerine de çok böyle iyi henüz bilimsel araştırmalarda yapılmadı. Onların bazıları Yunanca bu arada. Bir iki tanesi. Yani tamamın öyledir demiyorum ama en azından yazıtlardan bir tanesini gördüm. Direkt Orta Çağ Bizans dönemi Yunancası hatta harflerden falan anlaşılıyor. Yani onu Bizans epigrafisi çalışan meslektaşlarımız da çok rahat okuyabilirler.
Bazı çok kısa kısa yazıtımsı şeyler var. Yani onları iyi bir şekilde incelemek lazım. Yani bunlar yazıt da olmayabilir, olabilir. Kesin bir şey demek zor. Yani onlar 2009'da falan bulundu bildiğim kadarıyla. 2008-2009 olaylarında. Hala üzerlerine doğru düzgün bir çalışma yapılmadı. Bazı okuma önerileri getirildi ama kesin bir şey demek şu anda oldukça zor. Eğer onlar gerçekten runik harfli Türkçe yazıtlarsa da ben onların çok eski olduklarını düşünmüyorum. Yani en fazla yani Peçeneklere falan aittir muhtemelen yahut belki erken dönem Oğuzlar olabilir yahut yani bu Bizans'ın Anadolu'ya yerleştirdiği paralı askerler var. İşte Uzlar, Oğuzlar, Peçenekler, sonraki dönemlerde biraz Kıpçaklar falan. Ya ne olsa olsa onlara aittir diyebiliriz. Öyle işte milattan önceki dönemlerden falan ben onların kalma olduklarını hiç düşünmüyorum. Yani bu kaya resimlerinde de biraz abartıyorlar. Yani bütün kaya resimleri sanki Türklere aitmiş diye bir anlayış var. Her kaya resminde aa burada kesin Türkler yaşamıştır diye. Öyle bir şey yok. Kaya resmi çok basit bir sanat formudur ve dünyadaki bütün tırnak içerisinde ilkel diyebileceğimiz toplumlarda var. Bu terimi de kullanmayı sevmiyorum tabii ama yani genel yerleşmiş bir şey ama yani bütün eski kültürlerde insanların en eski biçimlerinden itibaren olan bir sanat türü sadece Türklere mal etmek, her kaya resminde Türklük aramak da doğru değil. Bazı bu konularda yeni çalışmalar yapan meslektaş adaylarımız var. Onlara da söylüyorum ihtiyatlı yaklaşın diye, yani öyle her şeye atlamayın diye özellikle de belirtiyorum. Yani bu zaten zor bunları çalışmak çünkü organik malzeme olmadığı için karbon 14 testi falan yapılamıyor. Yani Sibirya'daki örneklere bakmak lazım, başka coğrafyalara falan da bakmak gerekiyor. Oldukça çetrefilli konular diyebiliriz.